Sorumuzda deniyor ki aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde on yedinci yüzyılda merkezi otoritenin bozulmasında etkili olan durumlardan biri değildir? Yeniçeri Ocağı'nın bozulmuş olması bu durumda çok etkili olmuştur. Çünkü merkezde bulunuyor Yeniçeriler. Tecrübesiz şehzadelerin padişah olması yönetimi bilmediklerinden dolayı evet merkezi otorite bozulur. Yönetimde saray kadınlarının etkisi olması, Kösem Sultan bunlardan bir tanesidir, etkili olur. Rüşvete adam kayırmayla iş yapılması merkezi otoriteyi bozacaktır. Ayanların ortadan kaldırılması merkezi otoriteyi bozmaz, merkezi otoriteyi güçlendirecek bir adım olur. Cevabımız E seçeneğidir. Sorumuzda deniyor ki aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin zayıflamasına ve güç kaybetmesine neden olan durumlardan biri değildir? Merkezi yönetimin bozulmuş olması evet Osmanlı'nın güç kaybetmesine sebep olur. Ekonomik gelirlerin azalması ekonominin bozulmasına, bu da devletin zayıflanmasına sebep olur. Divana sadrazamlık baş, sadrazamların başkanlık yapmış olması merkezi otoriteyi bozmaz arkadaşlar. Fatih döneminde başlanmış bu. Orduda disiplin bozulursa merkezi otorite bozulur. Batı'da gelişmeler yakından takip edilemediğinden dolayı devlet Batı'nın gerisinde kalır. Dolayısıyla merkezi otorite bozulmasına etki edecektir. Cevabımız C'dir. Sorumuzda denmiş ki Osmanlı Devleti'nde aşağıdakilerden hangisiyle tahta geçme hükümdarın erkek kardeşleri ve hanedana mensup erkek üyeleri katlettirilmesi bir kuralı olmaktan çıkmıştır? Evet, kardeş katlinin, Fatih döneminde başlayan kardeş katlinin durdurulması için Osmanlı'da ekber ve erşet sistemine geçilmiş ve bu ekber ve erşet sisteminin uygulamasında da kafes usulüne kullanmak durumunda kalmış. Padişahlar kafes usulünde sarayda bir yerde yetiştiriyorlar, sancağa çıkmıyorlar ve dolayısıyla erkek kardeşlerin katlettirilmesini bu şekilde önüne geçmeye çalışmıştır Osmanlı Devleti. Cevabımız D'dir. Sorumuzda deniyor ki on yedinci yüzyılda Osmanlı Devleti'nde çıkan isyanlarla ilgili hangileri doğrudur? on yedinci yüzyıl bin altı yüzlü yıllar. Eyaletlerde çıkan isyanlarda milliyetçilik fikri etkili olmuştur. Hayır, milliyetçilik fikri Fransız İhtilali'nden sonra ortaya çıkmış. Bu dönemde henüz Fransız İhtilali yok. İsyanlar rejime yönelik olmayıp kişilere yöneliktir. Evet, rejim değişsin diye kimse isyan etmiyor arkadaşlar. Ama kişilere yönelik isyanlar var, doğru. Merkezi otoritenin sarsılmasına neden olmuş. Evet, devlette bir isyan çıkarsa herhangi bir yerde bu merkezi otoritenin sarsılmasına sebep olacaktır. Cevabımız iki ve üç yani D seçeneği.
Sorumuzda denmiş ki on yedinci yüzyılda dördüncü Murat döneminde devlet sorunlarını çözmeye yönelik hazırlanan rapor aşağıdakilerden hangisidir? Evet, Sultan dördüncü Murat padişahlıkta ipleri ele alınca, gücünü gösterince Koçi Bey'e risaleler hazırlatmış ve bu hazırlanan risaleler çerçevesinde de devlette çeşitli ıslahatlar yapmak durumunda sorunlara çözümler üretmeye çalışmıştır. dördüncü Murat, cevabımız Koçi Bey Risalesi olacaktır. Sorumuzda denmiş ki Osmanlı Devleti'nde devlet adamlarının idam edildiği ve Çınar olayı olarak geçen olay aşağıdaki padişahlardan hangisi dönemde gerçekleşmiş? Arkadaşlar, Çınar olayı şöyle ki Yeniçeriler o kadar azgınlaşmış ki Padişah dördüncü Mehmet'e e, idam edilmesi istenen, kellesi alınan insanların listesini sunuyorlar. Ya bunların kellelerini sen alırsın diyor ya da biz senin kellelerini alırız. dördüncü Murat da e, Yeniçerilerin isteğini yapıyor ve o insanların kellelerini alıyor, onları idam ettiriyor ve bu insanlar günlerce çınar ağaçlarında İstanbul'da asılı kalıyor. Bu olay Çınar olayı oluyor ve dördüncü Mehmet döneminde gerçekleşiyor. Sorumuzda deniyor ki Osmanlı Devleti'nde on yedinci yüzyılda tımar sisteminin bozulması üzerine aşağıdakilerin hangisi yaygınlaşmıştır diye soruluyor. Tımar sistemi bozulunca arkadaşlar Osmanlı Devleti vergileri peşin olarak alabilmek için iltizam sistemine geçiş yapmış. İltizam sistemi vergi toplanacak yerden bu yetkiyi bir kişiye verip o insandan peşin olarak parayı alma sistemine verilen isimdir. Tımar sisteminin bozulması iltizam sistemine sebep olmuş. İltizam sistemi de halkın gayrimemnun hale gelmesine sebep olmuştur. Cevabımız B'dir. Sorumuzda deniyor ki Osmanlı Devleti'nde on yedinci yüzyıldan itibaren kesimlerden hangileri güçlenerek devlet otoritesini olumsuz etkilemişlerdir? Mültezimler güçlenmeye başlamış. İltizam sisteminde devlet adına vergiyi toplayan insanlardır bunlar. Bunlar güçlenmiş ve devlet otoritesini olumsuz etkilemiş. Çünkü halk bunlardan korkar hale gelmişler. Mütesellimler güçlendiği için devlet otoritesi olumsuz etkilenmiş. Mütesellim kimdir? Eyaletlerde ve sancaklarda yöneticinin yerine bakan kişidir. Bu insanlar da güçlendiği için devlet otoritesi olumsuz etkilenmiş. Ayanlarsa e, taşrada yönetim biriminde devlete kafa tutacak kadar güçlenen, malikane sisteminde güçlenen insanlara verilen isimdir. Bundan da güçlendiği için devlet otoritesi olumsuz etkilenmiştir. Cevabımız da E'dir. Sorumuzda deniyor ki Osmanlı Devleti'nde on yedinci yüzyılda tımar sisteminin bozulması üzerine devletin aldığı ücretli askerlere verilen ad aşağıdakilerden hangisidir? Evet, tımar sistemi bozulmaya başlayınca, yani toprak sistemi bozulmaya başlayınca devlet bu sistemin azlığından dolayı azalan asker sayısını paralı askerlerle, ücretli askerlerle kapatmaya çalışmış ve bu askerlere sekban askerleri adı verilmiş. Cevabımız A seçeneği.
Sorumuzda deniyor ki Osmanlı Devleti'nde on yedinci yüzyılda beşik ulemalığın görülmesi aşağıdakilerden hangisinin bozulmaların kanıtıdır? Beşik ulemalığı bir kişi daha çocukken çocukluğu döneminde kendisine profesörlük, doçentlik günümüzdeki lakabıyla veya müderrislik unvanının verilmesidir. Dolayısıyla bu insana bu unvanın verilmesi eğitim sisteminin bozulduğu anlamına gelir ki cevabımız A seçeneğidir. Sorumuzda deniyor ki on yedinci yüzyılda Osmanlı Devleti'nde unsurlardan hangilerinde artış olduğu söylenebilir? Evet, ıslahatlarda artış olmuş çünkü devlet zora girmeye başlamış. Ayaklanmalarda artış olmuş. Özellikle on altı, bin altı yüzlü yıllarda yani on yedinci yüzyılda Celali isyanları ve merkez isyanları çoktur. Gelirlerde artış olduğu söylenemez arkadaşlar. Gelirlerde sıkıntı olmuş ki ekonomik alanda ıslahatlar yapılmış. Cevabımız bir ve iki yani C seçeneği olur. Sorumuzda denmiş ki aşağıdakilerden hangisi on yedinci yüzyılda Osmanlı Devleti'nde tarımsal üretimin azalmasına neden olan durumlardan biridir? Osmanlı Devleti'nde tarımsal üretim tımar sistemine bağlıdır. Dolayısıyla tımar sistemi bozulursa tarımsal üretimde de azalma gerçekleşecektir. Buna sebep olan olay nedir? Savaşların uzun sürmesidir arkadaşlar. Uzun süren savaşlarda tımarlı sipahiler bulundukları bölgelerde tarımla uğraşamıyorlar. Ne yapıyorlar? Savaşta savaşıyorlar. Dolayısıyla bulundukları bölgelerde tarım yapılamadığı için tarımsal üretimin azalmasına sebep oluyor. Bu da bunun sebebi de savaşların uzun sürmesidir. Cevabımız C'dir. Sorumuzda denmiş ki on yedinci yüzyıldan itibaren Avrupa'da anlayışlardan hangilerinin benimsenmesinin Osmanlı Devleti'nin ekonomisini olumsuz etkilediği savunulabilir. Skolastizmin benimsenmiş olması, skolastik düşüncenin benimsenmiş olması Osmanlı ekonomisini olumsuz etkileyecek bir durum değildir. Hümanizmin etkili olması insan sevgisi demektir. Osmanlı ekonomisini olumsuz etkilemez. Ama merkantilizmin etkili olması, yani devletler ana parayı ellerinde tutma çalışmasıdır merkantilizm. Osmanlı ekonomisini evet parayla ilgili olduğundan dolayı olumsuz etkileyecektir. Cevabımız üç yani C seçeneği olur. Sorumuzda deniyor ki on yedinci yüzyılda Osmanlı Devleti'ne gelişmelerden hangilerinin merkezi yönetimin bozulmasıyla ilgili olduğu savunulabilir? Merkezi yönetimin bozulması, valide sultanların yönetime karışması, küçük yaştaki padişahların anneleri yönetime karışıyorsa bu merkezi otoritenin bozulmasında etkili olur. Sık sık padişah değişikliği gerçekleşmesi direkt yönetimle ilgilidir, merkezi otoriteyi bozar. Sancağa çıkma usulünün kaldırılmış olması deneyimsiz padişahların başa geçmesidir. Bu da merkezi otoriteyi bozacaktır. Cevabımız da E'dir.
Sorumuzda deniyor ki aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde birinci Ahmet döneminde uygulanan ekber ve erşet sistemiyle amaçlanan durumlardan biridir? Ekber ve erşet sistemi kardeş katli yasasını, kardeş katlini engellemek için getirilen bir sistemdir. Dolayısıyla burada amaçlanan şey nedir? Veraset sisteminin düzenli hale getirilmesi. Örnek, bir padişah öldüğünde yerine kim geçecek? Bu kişi belli. Hanedanda en yaşlı ve aklı başında olan kimse o padişah olacaktır. Böylece taht kavgaları engellenmiş oluyor. Veraset sistemi daha düzenli hale gelmiş oluyor. Cevabımız C oluyor. Sorumuzda denmiş ki Osmanlı Devleti'nde tımar sisteminin bozulmasının aşağıdakilerden hangisindeki faaliyetleri olumsuz etkilediği söylenemez. Tımar sistemi aynı zamanda ordu sistemidir. Dolayısıyla orduyu da olumsuz etkiler. Tımar sistemi de aynı zamanda tarım sistemidir. Tarımı da olumsuz etkiler. Taşrada güvenliği tımar sistemiyle sağlanır. Tımar sistemi bozulunca güvenlik de olumsuz etkilenir. E yine tımar sistemi aynı zamanda bayındırlık çalışmaların yapıldığı sistemdir. Dolayısıyla bu da olumsuz etkilenecektir. Ama kültürel çalışmaların olumsuz etkilenmesine bir sebep yoktur. Cevabımız D'dir. Sorumuzda deniyor ki aşağıdakilerden hangisi on yedinci yüzyılda Osmanlı Devleti'nde eyaletlerde çıkan ayaklanmaların nedenlerinden biri değildir? Eyaletlerde çıkan ayaklanma. Devlet otoritesi sarsıldığından dolayı insanlar ayaklanmaya katılmak durumunda kalmıştır. Doğru. Bazı yöneticilerin olumsuz tutum ve davranışları halka baskısı eyalet isyanlarının sebeplerinden biridir. Ağır vergiler sebeplerden biridir. Valilerin devlet içinde bulunduğu durumları ayarlamak istenmesi, evet kendi durumlarına göre hareket etmiş olması da isyanların sebeplerinden biridir. Ama on yedinci yüzyılda yani bin altı yüzlü yıllarda henüz milliyetçilik fikri ortaya çıkmamış çünkü Fransız ihtilali olmamış daha. Dolayısıyla sebeplerden biri bu değildir. Milliyetçi fikrinin etkisi eyalet isyanlarının sebeplerinden biri değildir. Cevabımız D'dir.